E, yeni yönetmeliklerimizde e, on dokuz yirmi Kasım iki bin on tarihinde e, Dünya Sağlık Örgütü'nün düzenlediği Moskova Deklarasyonu'na Türkiye'de katılmış. iki bin yirmi üç yılına kadar bir takım taahhütlerde bulunmuş Türkiye trafik kazalarının azaltılması ile ilgili. Bundan dolayı Türkiye'de de yönetmelikte bir takım değişiklikler olacak. Bunlardan e, birincisi e, sürücü kurslarındaki e, devamı sağlamak için e, parmak okutma sistemi. Kursiyer derse geleceği zaman parmağını cihaza okutacak. Dersten e, çıktığı zaman tekrar cihaza parmağını okutacak. Teorik olarak böyle bir e, sistem düşünülüyor. E, bununla beraber e, tabii e, sınavlarda sınavlar randevu usulüyle olacak. Sürücü kursları e, teorik ve direksiyon eğitimlerini kursiyerlerin verecekler, tamamlayacaklar. Kursiyer e, sınav merkezinden randevu alıp e, gidip orada sınavına girecek. Beş defa girme hakkı vardır. Sınav merkezinde beş defa başarısız olursa tekrar sürücü kursuna gelip yeniden müracaat ediyor. Tekrar eğitimlerini e, tamamlıyor. Şimdi e, şöyle, e, ilk önce e, sürücü sınavları Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yetkilendirilecek bir kurum tarafından e, yapılması planlanıyor. E, ikinci bir husus, e, sürücü sınavlarında profesyonel sürücü, e, profesyonel e, sürücülerin, yani sınavları yapan öğretmenlerin e, profesyonel sınav yapıcılarından e, yapıcılarının görev alması e, isteniliyor. E, bununla beraber e, direksiyon sınavlarında başarı e, olma kriterlerinin yükseltilmesiyle ilgili çalışmalar vardır. E, kursların e, bundan sonraki denetlenmesi e, Milli Eğitim Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından e, görevlendirilen bir komisyon tarafından e, denetlenmesi e, düşünülüyor. Bir de ilk defa sürücü belgesi alacakların e, sürücü olmalarını sağlamak ve kurallarına uyma alışkanlığı kazandırmak amacıyla mevzuatta gerekli düzenleme e, yapılması için bir yıl aday sürücülük, yani bizim e, tabirimizle stajyer sürücülük sistemi getiriliyor. Bu da büyük bir ihtimalle iki bin on üç yılında e, getirilecek. E, tabii bunlar hepsi e, otuz e, Kasım tarihinde otuz Kasım tarihinde Trafik Güvenliği Yüksek e, Kurulu'nda e, görüşülmüş ve alınmış kararlardır. Bunun yansıması sürücü kurslarında tabii talep e, biraz düşecek. Fakat e, kaliteli, bilinçli, e, düzgün bir eğitim e, olacak. Yani derslere kursiyer zamanında gelip zamanında gidecek. Kursiyer e, sürücü kursuna geldiği zaman işte e, seni derslerde idare ederiz e, ibaresi tamamen ortadan kalkacak. Yani parmak okutma sistemiyle gelecek kursiyer e, o, o saatte e, dersine girecek, e, eğitimini tamamen alacak. Direksiyonda da aynı şekilde, direksiyon eğitimleri aynı şekilde. E, iyi olur yani, inşallah iyi olur. E, tabii şöyle e, ehliyet almayan arkadaşlarımızın e, bir an önce sürücü kurslarına e, müracaat edip stajyerlik sistemi başlamadan önce e, ehliyetlerini almalarını tavsiye ederim. Yani yeni sistemimiz tabii e, kursiyer e, yani sürücü kursları için e, baya bir külfet e, haline gelecek. E, yani e, şu anda zaten fiyatlarımız e, indirim yapan sürücü kursları vardır. Biz e, Van'da sürücü kurslarımızın e, sürücü kur, e, almış olduğu bir derneğimizin almış olduğu karar vardır. E, o kararın dışına e, çıkan arkadaşlarımız yoktur. Yani e, hakkımızı alalım, hakkını da kursiyerlerin hakkını da verelim. E, bizim e, birinci derecede e, isteğimiz odur. Yani yeni sistemle tabii fiyatlar ister istemez biraz e, artacak. Yani anormal bir artış beklemiyoruz.
Şimdi sürücü kursları şu anda depremden sonra denetim geçiriyor. İşte müfettişler aracılığıyla denetimler yapılıyor. İşte dersler olsun, sınavlar olsun, direksiyon sınavlarında. Ee, on, ondan sonra işte iyileşmeye doğru gidiyor işte tabii ki. Ee, katılımlar daha fazlalaşıyor, eğitim daha iyi düzeye gidiyor. Ee, bundan sonraki etap işte yeni yönetmelikler çıkacak. Yeniler çıktıkça e, daha iyi olacağını eminim. E, ve kurs ücretlerini tabii ki kapsayacak.